Dün zehirlendiğim için tansiyonum iki yüz otuz üçe çıktı. Sonra iki yüz kırk altıya, az kalsın Taşlıköy'e gidiyorduk. <laughs> Yolcuyduk. Evet, burada üç dört gün önce ben fabrikadayken bir eğlence düzenlemişler. Yemişler, içmişler. Baklava fazla <laughs> kalmış. Çöpe atacaklarına üç dört gün sonra kaldırmışlar, masanın üstüne konmuşlar. Taze zannettim, ben de yedim birkaç tane. Yolda düşüp bayılacaktım. Eve vardığımda tansiyonumu ölçtüm, iki yüz otuz üç. iki yüz otuz üç normal başka bir insan olsa yallah. Gidebilir yani. Ee, dedim ki hemen aradım. Dedim ya bu baklavada bir sorun mu var? O çok eskidi, biz onu çöpe atmayı unutmuşuz. İyi ettiniz dedim. Ne olacak şimdi? Tansiyonum iki yüz otuz üç. Tansiyon hapı al. Bende kimyasal ilaç mı var? Ben kimyasal ilaç kullanmıyorum. Abi biz getirek hemen tansiyon düşürmek için acil durumda da yapacağım bir şey yok. Tansiyon hapı getirdiler. Tansiyon hapı aldım. Düşeceğine tekrar yükseldi. iki yüz kırk altı. Sersem gibiyim. Ne yapacağım şimdi ben? Hemen devreye S F C. beş altı tane kapsül yuttum. Zehirlenme riskine karşı evde bulunduruyorum. Fakat karnım böyle taş gibi oldu. Tansiyon düşmüyor. Lavaboya da gidemiyorum. Evde İngiliz tuzu yok. Geldim hemen ofise geri geldim. Düşüp bayılabilme riski de var. İngiliz tuzu aldım. Bir bardak suya, bir bardak suya, çay değil ha su. İki çorba kaşığı İngiliz tuzu koyuyorsunuz, karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz. Yine tık yok, hiç. Bana mısın demiyor. Yarım limon suyu, yarım bardak, yarım, yarım bardak limon suyu, yarım bardak da zeytinyağı karıştırdım içtim. Yine taş gibi. Baktım olmuyor. Bitkisel çay yaptım. Sıcakça yani sinameki vesaire. Nihayet davul gibi olan rahatsızlıktan kurtulduk. Ha bu arada programı yarıda bırakıp gidebilirim. Gelebilirler yani bana bugün. Hala tam oturmuş değil sistemler. Evet. Yani öyle bir rahatsızlık yaşadık.
Şimdi zehirlendim yani baklavadan. dört gün beş gün öncesinin baklavasını çöp atacaklarına mutfakta masanın üstüne koymuşlar. Falanın falanın dediler. Tadabileyim bir tadına bakayım dedim. Dikkat etmek lazım. Bir dikkatsizlikten az kalsın. Nalları dikiyoruz diyor ya, gidebiliriz. Allah'tan biz S F C üretiyoruz. S F C nedir? Spirulina, fucus, chlorella, aktif kömür vesaire vesaire. Bağırsaktaki, vücuttaki her türlü toksik maddeyi absorbe eder. Allah'tan S F C var. Evet. Şimdi İngiliz tuzu sadece safra kesesindeki taşı düşürmez. Safra kesesinde taş, çamur olan kişi iki çorba kaşığı İngiliz tuzunu bir bardak suyla karıştırıyor, içiyor. İki çorba kaşığı. on on beş dakika sonra da yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı limon suyu karıştırıyor, içiyor. Safra kesesinde <clears throat> taş, çamur ne varsa temizler. Ama altı milimden yüksekse, büyükse taş kanalı tıkayabilir. O zaman ne gerekir? <clears throat> Şah seti kullanmak gerekir. Taşın erimesi gerekir. Yani küçük taşlar da etkili, çamur da etkili.